Moda berberi bu moda. Geçi kırklığında adam keseriz.
Canın acıdırsın, ağır hareket et.
Lan kulağımı tut kes, onu keseriz bir de şimdi.
Ne onlar ben kesinle?
Dur lan.
Yahu adam ben kesinle.
Arkayı temizlemiş misin?
Temizlemişim. Kulağı varmış bir. Aynı kabak tekenin kafası gibisin kafa.
Abi hani senin atın parçası vardı yapıştırarak hadi.
Aynı kabak tekenin kafası gibi oldu şu anda.
Bunu Ben şurada bir tane hı, şey, böyle şey var ya.
Onun da burası böyle lımbır lımbır sallanıyor. <laughs> Senin de burası aynı öyle oldu. Ana şu anda dikkatlice sana bakıyor. Deli adam kim diye.
Hani yeni atın ayağı.
Şimdi ağzım küçük berberi sağa da korum ben.
Annem. Hadi bunu ben sana yazıverdiydim. Ee, dur canım annem, ben Adil ama ben yazmadım. Bunu ablamdan yardım aldım. Seni çok seviyorum.
Nasıl oldu mu kızım?
Sevgililer günün kutlu olsun.
Ee, moda berberi bu. Arkadaşlar varsa tıraş olmak isteyen gelsin Kızılday yakasına. Geçi kırklığına. Adam kıracak adam ben göremiyorum ama ben bak yapıyorum bu işi. Ha olama duman çıkarttırıyor vallahi ha. Ha gözünü sevdim ya. Gelsin o Bekirli'de gezen berberler vallahi kırkıverir onları ben tek tek. Moda istedikleri kadar moda.
Kelleni keseceksin şimdi be gari.
Ben onun kullanmasını bildim, kesmez o. Yeter ki erkeş kaynaşmasın. Allah. Sakal tıraşı bile ne deriz adamı.
Adamlar bıçağını
Stop çek. Tamam tırt oldu. Stop çek.
kapat lan.